Evet, temel eğitime başlıyoruz. Biz bu ders aslında derinin genel olarak kalıptan çıkarılması, kesilmesi, yapıştırılması, dikilmesi ve sonlandırılması ile ilgili işlemlerin hepsini birden göreceğiz. Şu basit bir kartlık gibi görünse de aslında deri üretiminin bütün safhalarını burada yapacağız. Otur deriden yapmıştım. İçi crazy deriydi. Ben şimdi hepsini birden crazy deri, güzel bir turuncu derimiz var. İçi gayet güzel, tertemiz bir deri. Bundan böyle bir cüzdan elde edeceğiz. Ben mümkün olduğu kadar adım adım gitmek istiyorum. Her safhada aslında videoyu kesmek de istemiyorum. Muhtemelen sürekli bir, eğer bir sıkıntı çıkmazsa sürekli bir çekim olacak. Size gönderdiğim malzemelerin içinde bu cüzdanın kalıpları var. Şimdi önce kalıplarımızı yerleştirip kesmekle başlıyoruz. Şimdi çiziyoruz. Mümkün olduğu kadar sıfırlayalım. Dediğim gibi ne kadar az atık bırakırsak derimizi o kadar verimli kullanmış oluruz. Şimdi kreatör bıçağıyla aldık. Ben daha önce değiştirmiştim ucunu. İlk başladığınız zaman her farklı cüzdan yaptığınızda ben ucunu değiştirmenizi öneriyorum. Sonrasında kesime daha hakim olduğunuzda bir ucu iki üç cüzdana da kullanabilir hale geleceksiniz. Evet, ikinci parçayı kestim. Evet, parçalarımızı kestik. Şimdi tek tek üstünden geçeceğiz. Ee, şöyle şura kopmadı elle. Dolayısıyla şimdi kenara olduğu gibi şuraya bıraktım. Şurayla yapmaya başlıyorum. Mumlu ipimiz oldukça kalın olduğu, olduğundan ve e, kaygan bir şey olduğu için sürekli ipten çıkmaması için şimdi ucunu aldık. Şöyle şöyle bir bakalım. Şu kenarlardaki fazlalıkları alacağız. Perdahla, kremle perdahlamanız yeterli. Şöyle oldu. Aynı şeyi bunun içinde yapalım. Aslında ben bu işi, bu sıkma işini çok, çok sık yapıyorum. <clears throat> Şu an zaman kaybolmasın diye yapmadım ama aslında şu hareketi sürekli yapıyorum.
Evet, benim eldivenimi değiştirme zamanım geldi. İyice yapış yapış oldu. İğneleri hizaladık. Kenarlarına artık yapıştırıcı sürüp yapıştırabilirim. Şimdi bir de şey var. Şimdi bu iç taraftaki dışa göre daha küçük. O yüzden camdan, balkondan, e, ya da dükkanınız varsa onun dış tarafından yapın, bence daha iyi olur. E, İlla ki canlı yayında değil, yaptığınız kartlığı bana göndermenizi de isteyeceğim sizden. Gerçekten merak ediyorum çünkü nasıl bir şeyler ortaya çıkaracaksınız. Tabii ilk etapta çok düzgün olmasını bekleyemem ama benim, e, çok şaşırdığım, genelde ilk seferinde harika cüzdanlar çıkaranlar oldu. Yani hemen hemen hepsi. Kimdir arkadaşlar? Bakın. Kenar alma, kenar almasız. Analin bir cüzdan, analin deriden yaptım. Aynı model bir cüzdan. Şu yine Crazy'den lacivert olarak yaptığım yine aynı cüzdan. Şu da yine aynı kalıptan yaptığım şöyle bir cüzdan. Para gözü var. Para gözünü şöyle bir model yaptım. Mesela biz burada kartlığı içe katlıyoruz ama bu, bu dışa katlamış. Bu şekilde de cüzdanını çok fazla kullanan var. Birlikte paylaşalım. Emin olun çok sevineceğim. Çok güzel şeyler ortaya çıkardığınızda. Sonra yine görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.